Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'ta Claudette ile katilden kaçıp jeneratör yapmayı çalışacağız. Bakalım, uzun zamandan beri Dead by Daylight YouTube'a özel gelmiyordu. Bundan sonra e, gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtirsiniz veya videoyu beğenebilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan hemen avantajlarımıza, perklerimize geçelim. Şimdi kendini kanıtla perk var. Kendini kanıtla dört metre mesafede bir jeneratör üzerine çalışan her kurban için yüzde on beş tamir etme hızı bonusu kazanıyorsunuz. E, bu e, takım eylemleri yüzde yüz daha fazla kan puanı kazandırıyor. Yani kısacası dört kişi bir jeneratöre oturduğunuz anda pıt diye bitiyor. E, diğer perkümüz direnç. E, tehlikeli anlarda motivasyon artıyor. Yaralıyken tamir etme, sabotaj, iyileştirme, kancadan kurtarma, atlama temizleme, çıkış kapıları açma ve sandık açma eylemleri için yüzde dokuz ilave hız kazanıyorsun. Tehlikeli anlar ne yani? Yaralıyken. E, diğeri canavli, decisive. Bu da e, katillerin sizi tünellemesini engelleyecek bir perk, avantaj. Ne oluyor? İşte e, saldırgan kurtulmak için elinden ne gelirse yapıyorsunuz. Kancadan kurtarıldığında veya kendini kurtulduğunda altmış saniye canavli etkinleşiyor. E, beceri denemesini tamamlayıp katili beş saniyeliğine sersemletme yapabiliyorsun. Diğer bir perkümüz olmazsa olmaz. E, kum torbası yani Dead Hard. Bu da e, koşarken etkin butonuna, etkin yetenek butonuna basarak öne hamle atıyorsun. Yani böyle bir anda depar atıyorsun gibi bir şey yani. Öne bir adım fazla gidiyorsun falan filan. Zaten bileniniz biliyordur. Ee, bilmeyeniniz için oyun içinde göstermeye çalışırım. Ee, bu da size kırk saniyede bitkin durumu etkisini uyguluyor. Yani kırk saniyede bir kullanabiliyorsunuz. Tabii koşmayacaksınız. Koşarak kırk saniye tamamlan-, tamamlanmıyor. Sakin bir şekilde kırk saniye tamamlanıyor. Neyse. Eşya aldım. El feneri. İşte sarı el feneri, sarı pil ve deri tutamaç. Bu da el fenerinin ışığının isabet hassasiyetini yüzde yirmi arttırıyor. Genelde ben bu, bu şekilde yapıyorum el fenerini. Tabii bunun yeşilini yapıyorum. Ee, yeşil pil koyuyorum falan filan. Ama bu sefer böyle yapacağım. Bir de kaçış paslarımız var. Bu da yüzde yüz ilave kan puanı veriyor sadece kendime. Müslümanlık yapıyorum. Claudette benim çok sevdiğim bir karakterim. Bayağı ee, Çoğu perkler açık. Oynamamı istediğiniz perkler varsa da aşağıda yorumlarda şu şekilde dizilim yap, işte şu perk'ü de kullan tarzında yorum yapabilirsiniz. Neyse, çok uzattık lafı, hadi başlayalım. Ormond'da tatil yeri. Ormond'dayız. Bu map'i seviyorum açıkçası. Bakalım. Katilimiz Freddy Krueger. Elm sokağımın kabusu. Freddy ile karşı karşıyayız. Bakalım ne olacak ne bitecek göreceğiz. Bakın. Kendini kanıtlamamız var ya. Hemen sağ altta kendini kanıtla çalıştı. Şu an yüzde on muydu? Kaçtı? Daha hızlı yapıyoruz. Katilimizde Ruin var. Ex-Ruin. Herkes burada olunca sıkıntı oluyor tabii. Biz buradan hemen topuk. Merhaba. Selam. Bizi rüyaya soktu. Acaba rüya kıskacı mı var? Fake palet mi var? Göreceğiz. İşte solo oynuyorsanız en büyük sıkıntılardan biri o. Direkt net info veremiyorlar. Alamıyorsunuz. Net info alamıyorsunuz daha doğrusu. S F şeklinde oynadığınızda hemen katil işte Cliff Shack'e geliyor vesaire, o tarz oyun içi diyaloglar oluyor. Allah seni kahretmesin. Fake palet var bu arada. Şuraya fake palet koydu. Totemini buldum, totemini buldum. Umarım ruindir. Bak şu fake paletti. Bunu hemen boz. Bu da fake. Bunu da kır.
Adam graplendi lan. Nişan yapacağım diye gitti. Bunlardan biri de fake. Bu kadar dip dibe palet yok diye biliyorum. İhtimal şuradaki fake. Kafamın üstündeki. Vay anasını, katile kafa atmışız ya. Bir şey diyeyim mi? Adamı alan yok. Niye? Arkadaşlar adamı yardım edin ya böyle. Olmaz. Ben de. Klik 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 klik. Gelmedi. Bunu daha demin düşürmedim mi ya ben? Şimdi bunu alamıyoruz. Bakın koştuğum için Dead Hard'ı kullanamadım. kırk saniye boyunca. Yavaş hareketlerle. Benim şu küreği almam lazım esasında. Rüyadan uyanmam için. Veya skill check kaçırmam lazım. Bunları alınmıyor. Sonraki videoda Freddy olmasın mı ya? Benim sevdiğim bir katil. Oynamasından keyif aldığım bir katil Freddy.
Bitkinlik bitti bu arada arkadaşlar. Sağ kenarda görebilirsiniz. La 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 la. Yaralıya gitti. Eşe. Güzel fake. Ya haliyle bir tünelleyecek. Bizim yapabileceğimiz şey onun ee, umarım decisive vardır diyeceğim. Decisive yok. İşte bu yüzden decisive. Bakın kendini kanıtla sayesinde nasıl bitti hijyen. Birinin kapıyı açması gerekiyor tabii. doksan dokuza getireceğim full. Umarım Dusty onu kurtarmaya gitmiştir diye umuyorum. Açtılar. Ne ki sen? Şura şura. Gel gel. Gel. Ha, tamam.
Neyse. Üzgünüm bro. Elimden geleni yaptım. C J tek mi ne onu denedim ama olmadı. Ben onu beceremiyorum çünkü. Hemen bak bakalım bakalım. Aha. O da kaçtı. Çok iyi be. G G. Aynen. Popgoz almış. E, uyumsuzluk almış. Yıkım almış. Acımasız fırtına almış. Bu şekilde. dörtte dört kaçtık. Katilimiz e, kill alamadı. Ama olsun. Keyifli maçtı. Videonun sonuna da gelelim mi o zaman? E, dediğim gibi arkadaşlar, Dead by Daylight videosu e, YouTube'a özel isterseniz çekerim. Hem katil olur hem e, Survivor olur. Hem de bu şekilde elimden geldiğince açıklamalı bir şekilde video çekmeye çalışırım dilerseniz. Bunun yanında e, yayınlarıma Twitch Yongerista'ya katılmayı unutmayınız. Orada canlı bir şekilde sizlerle beraber de e, Survivor oynayabiliriz. Ayrıca orada canlı bir şekilde sorularınız varsa cevaplamaya yardımcı olurum bildiğim kadarıyla. Hem beraber oynarız hem istediğiniz katilleri, istediğiniz perkleri öyle e, bir şeyler yaparız canlı yayında. Ayrıca Discord kanalına da katılmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Bay bay.